Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra Farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sohbetlerimizde sık kullanılan cümleleri işleyeceğiz. Ama ondan önce şu linke hemen tıklayın ve geçmiş bölümleri izleyin. Şimdi biriyle tanıştık. Ama ona söylemek istiyoruz. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Tanışma arefesini biz geçmiş bölümde söylemiştik. Neler söylenir, nasıl cevap verilir ve nasıl tanıştırırız iki insanı. Ama şimdi seninle tanışmaktan çok memnunum demek istiyoruz. Nice to meet you. Nice to meet you. Ben de çok memnun oldum. Nice to meet you too. Ya da glad to meet you. Glad to meet you. Çok memnunum seninle tanıştığıma. Glad to meet you too. Ben de çok memnunum. Glad to meet you too. Ya da pleased to meet you. Pleased to meet you. Çok mutluyum seninle tanıştığıma. Ve karşıdaki de söyleyebilir. Pleased to meet you too. Pleased to meet you too. Ben de çok memnunum. Ya da cevap olarak the same here. Ben de. The same here. Ben de öyle hissediyorum. Buraya kadar arkadaşçıl şekilde nasıl birine çok memnun oldum seninle tanıştığıma, ne kadar şanslıyım seninle tanıştığıma söylemeyi öğrendik. Şimdi biraz daha resmi olanları öğreneceğiz. Şimdi de daha resmi olarak sizinle tanıştığıma çok memnun oldum demek istiyorsunuz. Ve o kimse çok önemli bir kimse ve bunu resmi olarak siz anlatmaya çalışıyorsunuz. How nice to meet you. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Sizinle tanışmak büyük bir şeref. How nice to meet you. Ya da what a pleasure to meet you. What a pleasure to meet you. Çok büyük bir onur ve şeref duydum sizinle tanıştığıma. Ya da it's a pleasure to finally have met you.
It's a pleasure to have finally met you. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. I'm pleased to make your acquaintance. I'm pleased to make your acquaintance. I'm pleased to make your acquaintance. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Onur duydum. Benim için çok büyük bir gurur. Ve karşıdaki size cevap vermek istiyorsa böyle söyleyebilir. Charmed. Ben de öyle. Charmed. Ya da a pleasure. Ben de memnun oldum. A pleasure. Ya da my pleasure. Ben de çok memnun oldum. Dersimiz bu kadar. See you.